İşte daha hiç kümes mümes bu işlere girmeseydik.
He, bir tane daha kitap alırdın.
Direkt yapıştıracak. Hayır, direkt yapıştıracaktık domuz çiftliğini.
Sosyal kraliçesi var. Bir de kışın çıkmıyordu galiba onlar, değil mi?
Evet. Kışın şey yok.
O zaman onu kış şeyinde alalım da. Evet, bir daha sulamıyorum bunları.
Bırak ben toplayacağım. Satacağım bırak.
Ben satacağım. Ah, bunu da satayım.
Bunların hangisi Mısır?
Mısır.
Şu bir tane şu mu?
Bu.
Bir tek bu mu?
Bu bu.
Bunlar mı Mısır? Tamam, Mısırları sulayalım sadece. O zaman.
Tamam. Nereye attım ben kovamı ya? Dur. Ben kabımı kaybettim.
Ya insan kabının nerede olduğunu bilir ya.
Buldum.
Bir kabına sahip çıkamayan adama çiftlik emanet ediyorsun.
Allah.
Bir de ördek mayonezi yapalım.
Peynir istiyor mu?
Veriyor değil mi? Şey peynir lazım.
Evet.
Alayım.
Dur bakayım başka ne lazımmış. Ben götüreyim atayım.
Ben götüreyim ya.
İyi.
Balığa gideceğim oradan zaten.
Bırakmadım ki, dur. Bırakmadım daha, dur.
Tamam al, bırak.
Al bıraktım. Hemen satalım. Bak bak nasıl da koşuyor hemen.
Gel yarışalım gel. Ya. Şu an farkı gördün mü? İçme, içme.
Bir dakika ya.
Ben Clint'e demire verdim. Ödülümü almadım mı acaba?
Nereye mi?
Allah Allah. Bir tane daha biletim olacaktı çünkü benim onu alınca.
Hadi bakayım. Zanaat da bitti.
Ne verdi?
Fıçı verdi.
Aha.
İşte bu.
Hadi bakalım. Allah.
İlaç gibi geldi vallahi bak.
Kumsala da gidemiyorum. Etkinlik için hazırlanıyormuş. Biraz ormanda gezeceğim.
Abi köylüler hap falan mı kullanıyorlar? Ne yapıyorlar?
Niye be?
Bir etkinlik sürekli bir mutlular bir şeyler.
Ne güzel abi ya. Keşke bizde de olsa böyle etkinlikler.
Ne lan bu?
Bu ne lan? <laughs> Aha. Furkan çok güzel bir şey çıktı.
Nerede?
Yerden hop ender tohum aldım. Bu da çok güzelmiş ya. Yeşil yumoş koltuk.
Seninle bir toplantı odası hazırlamamız lazım.
Önce bir evi geliştirelim azıcık be.
Evet, bir tane toplantı odası yapacağız.
Tamam.
Toplantılarımızı orada yapacağız. Çiftlik hakkındaki önemli bilgileri orada almamız gerekiyor.
Tamam.
Yayın balığı.
Evet. Buraya koyayım. Hmm. Şuraya koyalım.
Şuraya da köpük yok.
Yosunu da buraya alalım.
Ben ne yapacaktım ya? Buraya gelirken aklımda bir şey vardı benim. Balta.
O tabii zoruna mı gitti?
Evet, beş tane de bundan alayım.
Daha sakin ol balık. Nesin lan sen? Aa, kaçırdım.
Neredesin?
Fenayım ya.
Hmm,
Yukarıda madende.
tamam. Gel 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 gel. Aletimi geliştirmek istiyorum.
Geliştir bakalım aletini.
<laughs>
La bizim sekiz bin liramız vardı.
Aletimi geliştiriyorum. Bizim otuz dokuz bin liramız vardı Furkan.
<laughs> O nasıl şapka lan?
<laughs> Parti şapkası çıktı.
Bak yine aynı balık. Rövanşa geldin değil mi? Push. Bu sefer yakaladım seni.
Oo, yüz elli santim miydi o?
Bakmadım santimine.
Oo,
Ben
ne oldu?
sen, sen, sen çekince refleks olarak ben de çektim.
Fuhu.
Güzel tutuyoruz peş peşe.
Çok iyi. Tam noktasını bulduk.
İyi para getireceğiz bugün eve.
Evet. Bak arkada şey çıktı ama.
Köpek.
Lan çok attık ya. Kuruttuk burayı, gel.
Ya ben eve gidiyorum.
Niye be?
Geç oldu ya. Satışımı matışımı yapacağım. Ha şeyimi koyacağız. Sen ne yapıyorsun lan burada? Emo. Şerbetçi otunu koyalım da soluk bira yapalım.
Doğru doğru. Onu yapacağız daha. Bekliyorum ben de ya.
Benim boğazı kurudu ya.
Doğru.
Lan sen Penny'yi al, ben de Pem'i alayım.
Niye lan?
Analı kızlı köye alalım onları.
Alabiliyor mu Pem'i?
Alamıyorum ama her gün ona bira hediye edersem belki oyunu bozabilirim.
Yok ya. Penny de çok depresif. Ben yapamam. Da yerim ya.
Gideceğiz mi?
Gel gidelim. Zaten yatacaktık.
Ey gidelim. Ya bak böyle etkinlik koysun işte abi. Gün bitmiş ne güzel etkinlik.
Ha. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim.
Kumsala ışınlanma totemi de vardı.
Ha, olabilirmiş.
Neredesin?
Başkanın evinde.
Tamam, oradan gelmek daha hızlı oluyormuş.
Mani. Balım.
Ebi ebi.
Başkanım ne haber? İyi akşamlar Osman.
<laughs>
O zaman gelsinler başkanım. Biz gelene dur, gidene kal demeyiz.
Hadi bakalım. Ben köyün delisi gibi kaldım ortada.
<laughs> Bunun da gönlü olsun. Takılsın bizimle.
Ahem. Ne kadar romantik bir an değil mi?
Martı öpüşeceğiz mi?
Yok ya. Çok kirli görünüyorsun.
Alçak.
Yok, balık falan tuttun ya, elini elini yıkamamışsın. Bizim kanallar bir aya kalmadan kapanacak bakalım.
Keşke önce şu kullanım şartlarını okusaydık.
Doğru.
Abi kimse ilgilenmiyor ki bizimle ya.
Yani
Kimseyi tavlayamadık. De rezil insanlarmışız.
bunlar ne be? Ha, yaz kabağı şeysi.
Bakalım yeni mevsim.
Oh.
Para böyle ya. Para bu kadar kolay kazanılıyor ya.
Biz balık havuzu yapacaktık sanki bir de, bak şu an hatırladım.
Yapacağız. Kümesi şey yapalım. Büyüttü mü kümesi?
Aha, hep gitmiş bunlar bak.
Bak kümes hallolmuş.
Olur.
Şimdi hacı sen buraları kas.
Sen bir koşu tohum al gel bize bir koşu.
Gübrele. Ben bir koşu <laughs> para üstüyle de kendime bir şeyler alayım mı abi?
<laughs> Al.
Burada başka yapılacak bir şey var mı?
Hayvanları bir ellersen sen sevinirim ellersen. Yuh, dört yüz yetmiş iki özümüz ne ara oldu bizim. Çok ağaç geçmişsek ya. Şimdi
Tamam güzel, burayı bir
Ender tohum ekeyim mi üç tane? Bütün mevsim sürer diyor büyümesi.
yapıştır.
Tamam. Ne alacaktım ben? Bunu.
Ben gidiyorum. Bir tane kısa parlament.
Tamam. Bir de bunu alayım.
Bir de kendime sakız.
Tamam. Sen bir git aşağı. Heh, ekilecekleri yukarı alalım. Kafa karışmasın.
Babama şaka yapmak istiyorum. Jojo var mı Jojo Cola?
Var.
Kaç tane var?
Çok var.
Tamam. İki tane kap görev var Abigail'e vereceğiz.
Tamam. İki tane elimde var.
Millet veriyor.
Hemen mi?
Fark etmez, bugün verirsin.
İyi. Şuraya koyayım.
Açın lan kapıyı. Çık la dışarı. Ben sallayayım bakayım bir güz balığı. Güz balığım nerelerdeydin? Tam zamanında geldim.
Tık tık.
Lazım değil. Bir tane daha atacağım.
bir iki bir iki bir iki bir iki.
Ben senin anonim şeyin.
Lan. Ulan ne güzel çalıyor müzik ya.
Kız ne yaparsın? Al bakayım.
Dur bakayım, başka yapabiliyoruz mu biz bunlardan?
Cincik.
Hı, çok iyi.
Beş tane bundan alayım. Beş tane bundan alayım. Bir tane bundan alayım.
Şöyle yapsak. Ben de yandan yürür geçerim.
Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan alayım. Bundan da alayım.
Bundan da alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, elli.
Bir aşağı atarız.
Hadi bunu. Yok çok. Aa!
Ne yaptın lan?
Lanet olsun. Aldıklarımı sattım. Sonra gene aldım. Zarara girdim.
Çok muydu bari?
Ben çok, ben çok kötü bir tüccarım ya.
Çok mu almıştın bari? Oluyor öyle ya, misklik falan boş ver.
Biraz, biraz almış.
İstersen oyunu kaydetme. En başa alalım direkt, para harcanmamış ha.
Yok yok. Yok, yapmayalım öyle bir şey, boş ver.
Tamam. O zaman elinde yarı çıkıyor Furkan. <laughs> Bak. Otomasyon kurdum her yere.
Süper olmuş lan. Helal sana.
Ya artık sulamakla uğraşmıyoruz. Tamam, bu kadar.
Lan sen ne ekiyorsun lan?
Daha önce aldıklarımızdan vardı, onlardan ektim. Kabal kabağı falan.
Ama bir sürü şey almış.
Yer açarız olmadı be, dur. Sana bok veriyordum yanlışlıkla. Lan.
Dur be, çekil, çekil önümden be.
<laughs> Allah Allah ya.
Tamam, benim ekinlerim bu kadardı.
Tamam. Daha alabilir misin? Ama
Burada var mı burada? Paramız yok.
evet. Neyse gelince ekeriz gene ya. Ender tohum dur.
Kavun yazılmış. Brokoli tohumumuz varmış. Brokoli tohumu ekelim iki tane.
Olur.
Tamam, ben bir gideyim okyanus balıklarına bakayım.
İyi. Şurayı sulasaydık be.
Kolamı ver, kolamı ver.
Karışık tohum falan bir şeyler vardı. Onlardan ekeyim bari ya. Çok boş kaldı buralar.
Karışık tohumları sulamana gerek yok ya.
Ha?
Şimdilik sadece ektik, ektiğimiz yerleri sulayalım. Bunlar bir şey olsun.
İyi. Nereye attıydık mı?
Galiba her şeyi ekmişiz biz.
Ben her şeyden aldım ya.
Yo, üstümüzdeki ekebileceğimiz her şeyi ekmişiz galiba.
Ha evet.
Şimdi paramız da biraz çok. Sen sanki biraz fazla şey satmışsın yanlışlıkla.
Ya niye öyle diyorsun ya?
<laughs>
Şimdi güz topla top, collectibles'ı da lazım bize sanırım.
Lazımdır. Ayçiçek lazım mı? Değil.
Abigail. Abigail.
Buradan bir kovan yapalım.
Neredesin?
Hayvanları ellemiş miydin kanka sen?
Elledim. Ama şeylerine dokunmadım.
Nerelerine dokunmadın?
Yani işte sağmadım, yumurtalarıyla falan ilgilenmedim.
Ha tamam. Bak salyangoz ne yapacağım ya atsın.
Abigail'i görürsen bir yerde haber ver mutlaka. Kola vereceğiz ona.
Tamam. Mezarlığa falan baktın mı? Seviyor oraları.
Geçtim oradan ya, yoktu.
Tamam. Bunlar uyumadan sütlerini sağayım ben.
Yüz balıklarını deneyelim bakalım.
Sanki büyük süt lazımdı bize.
Büyük süt lazım.
Evet.
Ah Abigail.
Nerede?
Sahilde. Sahilde. Kız hem görev veriyorsun, altına da yazsana beni şurada bulabilirsiniz diye. Hırt.
Ana ben görev almadım be. Unuttuk onu. Hala duruyor mudur acaba?
Duruyordur.
Evet. Abigail.
Deniz hıyarı.
Nerede be? Saha buldum. Ah.
Şimdi unutmayalım.
Hı.
Bu tarlada ekinleri topladıkça, oradaki yerler azaldıkça artık her şeyi ekmiş olduğumuz için sadece şey ekelim onların yerine. Bir kere ekip sürekli hasat aldığımız ürünlerden.
Aslında kızılcık çok iyiydi güz için.
Ya kızılcık olur, mısır olur.
Olur. Şurada bir şey mi parlıyor ya? Bu ne habire çer çöp çıkıyor.
Hamsi.
Hı?
Hamsi tuttum, hamsi.
Ben tutmuyorum ya bugün. Hep yosun geliyor, çöp geliyor. Almadık bak.
Nasıl ereceğiz la oraya? Orayı erdiremem ama.
Ben de buradan tutayım.
Şuradan bir göl balığı denesem.
Bizim vereceğimiz ne kalmıştı Furkancığım? Yılan balığı kaldı galiba.
Kaldı gene biraz ya.
Bakayım. Ha, büyük süt vardı. Dur ben büyük süt vereyim. Tamam, yün ve büyük beyaz yumurta. Başka var mı? Yok.
Ama gitsene. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım.
Şeyimiz de kalmamış be.
Kaplan balığı. Kaplan balığına hemen bakıyorum.
Oh. Sabah ekin sulamayacak olmamız ne kadar güzel bir şey değil mi?
Aynen öyle ya. Güzün dere.
Ne?
Ben bunu tutarım aga.
Neyi?
Kaplan balığını ben tutarım.
İyi. Güzün mü?
Güzün.
Oh oh. Ne kadar bereketli geçmiş o.